Evlatlarımızın kanı yerde kalmayacak derler. Ama evlatlarımızın kanı üzerine başka evlatlarımızın kanı, başka evlatlarımızın kanı akar ve evlatlarımızın kanı yerde kalmayacak, siz konuşmayın. Biz konuşacak ki bundan sonra evlatlarımızın yeri yerde kalmayacak değil, evlatlarımızın kanı akmayacak. Biz bunun için konuşuyoruz. Buna itiraz ediyoruz. Geçen sefer beylerin ezberini bozduk. Dedik ki eğer siz gelip de burada neden sürekli geçici üs bölgelerinde kar yağdıktan sonra orada güvenliğin sağlanıp sağlanmadığı önceden hesaplanmadan eğer o geçici üs bölgesini koruyabileceksek kalma kararı alarak, koruyamayacaksak usulüne uygun olarak orası boşaltılıp zamanı gelince tekrar oraya gidilmesi gibi benimsenmiş bir askeri taktik varken bu kararları kim aldı? Niye inat ediyor? Ve sürekli aynı şekilde şehit veriyoruz. Bunu gelip burada cevaplayacaksınız dedik. Sorularımıza yanıt vereceksiniz dedik. Bir eksik varsa gidereceksiniz ki bir sonraki sefer aynı acı haberleri almayalım dedik. Dediler ki biz bilgi vermeye gelmeyiz. Dediler ki işte kağıt, işte kalem. Bizim yanımızda imza atacaksın. Dedik ki sorumluluğunuzu sizinle paylaşmayız. Bu sorulara cevap verilmeden sorumlularla aynı A dörtte buluşmayız dedik ve itiraz ettik. Kendi bildirgemizi yayınladık. Onlar kınıyorlardı, biz P K K'yı lanetledik. Onlardan çok daha net, çok daha sert, hem hesap soran hem de yol gösteren bildirgemizi açıkladık. Yokmuş gibi yaptılar. Çünkü onlar için terörü kınamanın bir kıymeti yok. Yanlarında durmanızın bir kıymeti var. Onlar için doğruları söylemenizin bir kıymeti yok. Arkalarına dizilmenizin bir kıymeti var. Onlar için şehitlerimiz gelmesin diye birlik beraberlik içinde olmak için doğruları savunmanın kıymeti yok. Onların iktidarını sarsmamanızın kıymeti var. Biz o gün itiraz ettik. Manşetlerden bildirgemizi görmediler. P K K dediğimiz halde, Tayyip Erdoğan diyemediği halde P K K demedi dediler.
Provokasyon yapıp şehit cenazelerine kendi militanlarını götürüp sözde bizi protesto ettirmeye kalktılar. Bir adım geri atmadık. Durduğumuz yerde durduk. Sorulara cevap alamadık ama sorumluluğu da paylaşmadık. Maalesef Cuma akşamı dokuz eve daha ateş düştü. Aynı bölge, aynı üs, aynı zafiyet, aynı hatalar ve yeni şehitler. Sonra yine çıkmışlar, dediler ki bir kez daha kınama yayınlayalım. Aynı talep. Doğrudan dedik biz artık orada yokuz, tavrımız değişmez diye. Bakın şimdi ne oluyor arkadaşlar. Bugün iki bakan o gelmedikleri meclise bugün geliyorlar. Vermedikleri beyanatı, bilgiyi veriyorlar. Meclisin karşısına çıkıyorlar ve bekliyoruz ki sorularımızı yanıtlayacaklar. Bakın başka ne oldu arkadaşlar? C H P'ye imza atmadı diye vatan haini diyebilecek tiniyettekiler uzaklardan iyi dinlesin. Bu salon nerede durdu? Nasıl durdu? Nasıl o gün birlik ve beraberlik içinde o ortak tavrın arkasında durdu? Bugün ne oluyor? O gün biz imza atmadık. Bugün meclis başkanı yine bir bildirge kaleme almış, yine bütün partilere yollamış. İmzalayanlar var. C H P imzalamadı. Bu kez Saadet imzalamadı. Bu kez Gelecek imzalamadı. Bu kez Deva imzalamadı. Bu kez Demokrat Parti imzalamadı. C H P kendi bildirgesini M Y K'dan imzalamıştı. Grup başkan vekillerimle birlikte imzaladık. Bugün Meclis Başkanlığı'na Cumhuriyet Halk Partisi grubunun bildirgesini de sunuyoruz. Saadet, Gelecek, Deva, Demokrat Parti kendi bildirgelerini sunuyorlar. AK Parti, M H P ve İYİ Parti de bir başka bildirge sunuyorlar. Hepsi okunsun. Hepsi oylansın. Kim nerede nasıl duruyor, kim kimin yanında duruyor, hepsi belli olsun. Bir tek şey söylerim. Üyelerinin iyi niyetine, vatanseverliğine, cumhuriyetçiliğine, Atatürkçülüğüne sahada hepimizin şahit olduğu, geçmişte birlikte ittifak içinde olduğumuz ve AK Parti'nin, M H P'nin yanlış politikalarına onurla itiraz eden İYİ Parti'nin de bu sorumlu Adalet ve Kalkınma Partisi'nden ayrışarak kendi bildirgesini imzalamasını ümit ediyoruz. Aksi durum hepimizi çok üzüyor. Aksi durum hepimizi çok üzüyor.
Arkadaşlar, eleştiri olacak, tartışma olacak. Çünkü birilerinin rahatı bozuluyor, huzuru bozuluyor. Provokasyon olacak. Önemli olan, biz kendimizi biliyor muyuz? Biz Atatürk'ün partisi olduğumuzu biliyor muyuz? Biz hepsinden milliyetçi, hepsinden vatansever olduğumuzu biliyor muyuz? Gerçek milliyetçiliğin şehit tabutunu tutup propaganda yapmak değil, biriket evlere koca bayrak asmak değil, analar ağlamasın, şehitler olmasın diye doğru gerçek politikaları savunmayı doğru olduğunu biliyor muyuz? Biz kendimize güveniyoruz. Kim ne yaparsa yapsın, kim ne yaparsa yapsın. Bugüne kadar ezber bozulunca bizim de bizim okuduğumuz gazetelerde yazanlar, bazı bizim içimizdeki arkadaşlar, ya keşke ayrılmasaydık, keşke o imzayı atsaydık, ya ben gideyim onlarla imza atayım. Kardeşim sen durduğun yerde dur, Atatürk'ün çizgisinde dur, baba evinde dur, Cumhuriyet Halk Partisi'nde dur, gör bak nasıl zaman seni yine haklı çıkaracak. Tayyip Bey'in peşine takılmadık, acaba yanlış mı yaptık? Takılmayacağız, birlikte olacağız, haklı çıkacağız ve sonunda biz başaracağız, siz başaracaksınız. C H P seçimden en çok oyu alma hesabıyla değil ama bu ülkede herkes huzurlu, eşit, zengin, acısız, ayrımsız yaşadığında ve paha biçilemeyecek iki şeyin, rengi olmayan iki şeyin kıymetine herkes vardığında, bir, anaların gözyaşının rengi olmaz, iki, alın terinin rengi olmaz. Bu memleketteki bütün anaları ve bütün emekçileri Cumhuriyet Halk Partisi'nin sevgisiyle, saygısıyla kucaklıyoruz. Sizin için başaracağız, hep birlikte başaracağız. Adalet ve Kalkınma Partisi sadece hayat pahalılığı yaratmadı. Sadece ötekileştirerek, kutuplaştırarak toplumsal barışı zafiyete uğratmadı. Sadece Türkiye'yi dış politikada yalnız ve kimsenin olması gerektiği gibi iyi ilişkiler kurduğu bir ülke haline getirmeyerek, yalnızlaştırarak kötülük yapmadı. Onlar devletin genleriyle oynadılar. Ve geldiğimiz günlerde şimdi devletin başı, bulunduğu makam öyle ve yürütmenin başı, efendim bir terör saldırısı olmuş, kime telefon açmış, kime telefon açmamış, onun tartışması sürüyor. Bakın öyle ki bu ülkede savunma, güvenlik, dış politika gibi konularda hassas gelişmeler olduğunda yürütmenin başı ya da bakanları ya da örneğin MİT Müsteşarı, Genelkurmay Başkanı gibi üst düzey görevliler yürütme adına gider. Başta ana muhalefet partisi, mecliste bulunan partileri bilgilendirirler. Ayrıca genel kurula da bilgi verirlerdi. Bakın tarihe bir dönüp gidelim. Kıbrıs Barış Harekatı. Ecevit kapının önüne çıkmış. Demiş ki Ayşe tatile çıktı. Biz adaya sadece Türklere değil Rumlara da barış götürmek üzere barış harekatını yapıyoruz. Meclise gelmiş ve ilk önce Süleyman Demirel'in telefonu çalmış. Ardından bütün liderler öğleden sonra meclis olağanüstü oturuma davet edilmiş. Olağanüstü oturumda meclis barış harekatı için Ecevit tarafından bilgilendirilmiş. Ardından Süleyman Demirel'in açıklaması. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi milli meseleler karşısında Türkiye'nin güçlüklerle zor ve çetin sorunlarla karşı karşıya kaldığı zaman nasıl bir kalp gibi hareket edilmesi lazım geldiğinin, nasıl bir kalp gibi atması lazım geldiğinin fırsatıyla karşı karşıya bulunmaktadır. Siz eğer yürütmenin başı olarak, siz eğer iktidarın sahibi olarak verilen sorumluluğu yerine getirirseniz, ana muhalefet partisi karşınıza geçer, bir kalp gibi birlikte olmanın, birlikte çalışmanın sorumluluğunu hissettik der. Ama siz eğer bu gelenekleri terk ederseniz, bilgi ver dediğinizde kim oluyorsun sen, sana bilgi vereceğiz derseniz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin taleplerini ötekileştirirseniz ve siz eğer benzer dokuz şehidimizin, yeniden şehitlerimizin geldiği bir gecede bu sefer bazı liderlere telefon açıp bazı liderleri aramamaya kalkarsanız siz her şey olabilmişsiniz demektir ama devlet adamı, devlet insanı olamamışsınız demektir.
Ha, bir de bir şey söyleyeyim. Samimiyetle söyleyeyim. Laf aramızda söyleyeyim. Bazı telefonların gelmesi gelmemesinden daha kötüdür arkadaşlar. Gelmeyen telefonla gurur duyuyorum. Çünkü o telefonu açarken, o telefonu açarken bu ülkenin Cumhurbaşkanı olarak ülkenin çıkarlarını düşünerek, bütün oy veren seçmene saygı duyarak değil, geleceğe dönük siyasi tahlil, tasarruf ve taktiklerini düşünerek yapıyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın gelecek tahayyülünde yer almamak Cumhuriyet Halk Partisi için onurdur arkadaşlar.